Gize'de bulunan Mısır piramitleri şüphesiz dünyadaki en tuhaf ve hayranlık uyandırıcı yapılardandır. Binlerce yıldır zamana ve doğaya meydan okuyan antik şaheserler hala tüm heybetiyle karşımızdalar. Tahmin edebileceğiniz gibi birçok insan yüzyıllardır bu devasa yapıların ardındaki gizemleri çözmeye çalışıyor. Bunların arasında gelmiş geçmiş en büyük mucitlerden biri olan Nikola Tesla da var. Nikola Tesla, her ne kadar hak ettiği değeri göremeden aramızdan ayrılsa da piramitler hakkındaki korkunç gerçekleri ortaya çıkarmayı başardı. Kendisi nispeten yakın zamanda ilgi odağı olmaya başladı. Fikirlerinin temelinde yatan şeyler akıllı telefonların, kablosuz internetin, alternatif akımın ve bugün kullandığımız diğer pek çok teknolojinin icadına yol açtı. Çılgın fikirlerinin yanı sıra Tesla, Mısır piramitleri de dahil olmak üzere bir dizi çok gizli projeyle ilgilendiğini ifade etmişti. Piramitlerin sırlarını çözme yolculuğu 20 yaşındayken başladı ve daha o noktada bu konuyu hayattaki en büyük amacı yapmaya karar verdi. Yaklaşık 2,5 milyon taş bloktan oluşan ve 6 milyon ton ağırlığındaki Mısır piramitleri, dünyanın dört bir yanından birçok ziyaretçiyi kendine çeken gizemli ve görkemli yapılardır. Bu piramitlerin çözülemeyen sırlarla dolu olduğunu bilmeyeniniz yoktur. Özellikle piramitlerin güç üretme yeteneği olmak üzere bu sırlardan bazıları Nikola Tesla'nın çığır açan fikir ve icatlarına kaynaklık etmiştir. Pek çok insan piramitlerin aslında Mısır firavunlarının mezarları olduğuna inanıyordu. Ancak hiçbirinde tek bir mumyanın bulunmaması, tüm mumyaların Krallar Vadisi'nde yatıyor olması şaşırtıcıydı. Ayrıca piramitlerin üzerinde yerli Mısır yazıtları veya sanatı da yoktu. Bu gerçekler uzun süre boyunca cevabı bulunamayan bir soruyu ortaya çıkardı. Ortada hiçbir amaç olmadan bu kadar devasa yapıları inşa etmek için neden bu kadar kaynak harcansın ki? Bunların ne Mısır firavunları için mezarlar ne de bazı tanrıların onuruna inşa edilmiş yapılar olmadığını artık bildiğimize göre Tesla'ya dönebiliriz. Nikola Tesla antik yapılar hakkında birçok kitap okudu ve piramitlerin inanılmaz miktarda enerji içerdiğini keşfetti. O zamanlar elektrik çok az biliniyordu ve Tesla, piramitlerin içinde gizlenmiş bazı ileri teknolojilerin var olma ihtimalini düşünmeye başladı. Nihayetinde piramitlerin güçlerini elektromanyetizmadan aldığına ikna oldu. Ona göre piramitler bir tür kristal enerjiyle yapılmış ve içlerindeki odalar elektromanyetik alanlar üzerinde bir şeyler yapmak için kullanılmış olabilirdi. Bununla birlikte Büyük Piramit'in yapımında kullanılan taşlar gibi malzemelerin güneş ve aydan elde edilen enerjiyi depolama özelliklerine sahip olduğu teorisini de savunuyordu.
Bu nedenle piramidin şehirlerde elektrik sağlayabilen bir enerji alanı üretmek için tasarlanabileceğini öne sürdü. 1905 yılında Tesla, ABD'de elektrik enerjisini doğal ortam üzerinden aktarma sanatı başlıklı bir patent sundu. Patent, iyonosfere dokunarak elektrik enerjisi toplayan dünya çapında bir dizi jeneratöre ait tasarımların ana hatlarını çiziyordu. Tesla, dünyayı iki manyetik kutup etrafında dönen, sınırsız enerjiye sahip devasa bir elektrik jeneratörü olarak görüyordu. İlerleyen zamanlarda bu üçgen tasarımına Tesla'nın elektromanyetik piramidi adını verdi. Dahası enerji kaynağının piramitlerin şekillerinden ziyade konumlarının olduğuna inanıyordu. Bu sebeple Wardenclyffe Kulesi veya Tesla Kulesi olarak adlandırılan kuleyi inşa etmeye karar verdi. Colorado Springs, Pikes Peak'te bulunan kule günümüzde Tesla Deney İstasyonu olarak biliniyor. Piramidi Gize'deki piramitlerin konumunu ve gezegenin ekvatordaki eliptik yörüngesini göz önünde bulundurarak bu bölgede inşa etti. Kulenin inşası, dünyanın sinyalleri nasıl iletebileceğine dair teorilerine dayanıyordu. Tesla'ya göre prototip, Paris kadar uzak bir mesafeden sınırsız veri ve enerji gönderip alabilecekti. Ne yazık ki Tesla'nın keşfi ve cihazı 1943'teki gizemli ölümünün ardından unutulmaya yüz tuttu. Ancak çalışmaları günümüze ulaşmayı başardı. Akademisyenler ve araştırmacılar piramidin gücü hakkındaki teorilerini incelediler ve ürettikleri fikirler piramitleri çevreleyen birçok gizemin ortaya çıkarılmasına yardımcı oldu. Tesla'nın bize piramitler hakkında açıklamaya çalıştığı şey biraz karmaşık gelebilir. Belki de düşündüğümüzden çok daha eski bir şeyin gücünü anlamamızı istiyordu. Kim bilir? İşleri biraz daha açıklığa kavuşturmak için Tesla'nın rakamlarla ilgili fikrine bakabilirsiniz. Tesla'ya göre 3, 6 ve 9 sayıları evrenin büyük bir anahtarını oluşturuyor. Bu nedenle de hepimiz için büyük önem taşıyordu. Tesla, evren, galaksiler, yıldız oluşumları, evrim ve hemen hemen tüm sistemlerdeki birçok modelin doğal olarak ortaya çıktığını ileri sürdü. Bazıları 3, 6 ve 9 sayılarına olan takıntısının piramit şeklini ve kimi temel matematik yasalarını tercih etmesine sebep olduğuna inanıyordu. Tesla ise bu rakamların evrensel matematik dilinin esas sayıları olduğunu düşünüyordu ve bu yüzden 3 rakamı veya onun katı olmayan bir şey yapmıyordu. Örneğin bir binadan içeri girmeden önce yapının etrafında 3 kez dolanırdı. Kat ve oda sayıları 3'e bölünebilen otellerde kalırdı. New York'taki New Yorker Oteli'nin 33. katında 3327 numaralı odada yaşıyordu. Matematiksel olarak 3 artı 3 6 ve 2 artı 7 9'dur. Yani otel onun için uygundu.
Her gece yaklaşık 3 saat uyur, çatal bıçaklarını ve tabaklarını kullanmadan önce 18 peçeteyle parlatır, 3 kişilik gruplar halinde kararlar alırdı. Çevresindeki şeyler hakkında yaptığı hesaplamalar ne olursa olsun sonuçların 3'e bölünebilir olmasını sağladı. Bu sonuçlar seçimlerinin ve kararlarının temelini oluşturdu. Peki Tesla, 3, 6 ve 9 rakamlarına olan takıntısıyla bize ne anlatmaya çalışıyordu? Matematiğin evrensel bir dil olduğunu ve kanunlarının dünya üzerindeki herkesi ilgilendirdiğinin farkındayız. Tesla, bu evrensel dil hakkındaki anlayışının piramidin gücünü ve gezegenimiz için önemini anlamamıza yardımcı olabileceğine inanıyordu. Teorileri piramidin fiziksel şeklinin ötesine bakmamızı, onun ruhsal ve enerjiyle alakalı özelliklerini araştırmamızı sağladı. Örneğin vortex matematiğinde 1 artı 1 eşittir 2, 2 artı 2 eşittir 4, 4 artı 4 8, 8 artı 8 16, 16 artı 16 32, 32 artı 32 eşittir 64'tür. Sayı kalıplarının yalnızca 1, 2, 4, 8, 7 ve 5 şeklinde döndüğünü fark etmişsinizdir. Bu sayılar kendi içinde tekrarlansa da 3, 6 ve 9 bu kalıbı takip etmez. Doğadaki bu kalıpları fark eden eski insanlar onları inşaatlarına uyarladılar. Nikola Tesla'nın büyük piramitleri referans alarak bize bazı gerçekleri anlatmaya çalıştığını söyleyebilir miyiz? İşin içine biraz daha girelim ve nedenlerini öğrenelim. Piramidin boyutu yalnızca modern mühendislikle elde edilebilecek bir doğrulukta pusula hizasındadır. Gize piramidi 6 milyon ton ağırlığında 2,5 milyon blok taştan oluşmaktadır. 146 metre yüksekliğindedir ve kapladığı alan 53 bin metrekarenin üzerindedir. Bu yapıyı tam kuzeye hizalamak, tutturması neredeyse imkansız bir hassasiyettir. Bunun nedeni piramidin tabanının 2,5 santimetrenin 4'te 3'ü içinde hizalanmış olmasıdır. Piramidin kenarları 230 metreden uzundur ve her bir kenar diğerinin 5 santimetre kadar içindedir. İlginç bir şekilde piramitlerin dört kenarı yoktur. Her yüz hafifçe iç bükeydir ve bunu yalnızca doğrudan bakıldığında veya ekinokslar sırasında piramit gölge yaptığında görebilirsiniz. Piramitleri kim inşa ettiyse dünyanın büyüklüğü hakkında oldukça iyi bir bilgiye sahipti. Piramidin 146 metrelik yüksekliğini 43.200 ile çarparsanız yapının kutupsal yarıçapının 17 kilometre kadar içerisinde olduğunu görürsünüz. Bu %99 oranında bir doğruluk demektir. Aynı zamanda Büyük Piramidin 921 metre olan taban çevresini 43.200 ile çarparsanız dünyanın ekvator çevresine oldukça yakın bir sonuç elde edersiniz.
Büyük Piramit kuzey, güney, doğu ve batı şeklinde ana yönleri hizalanmış olsa da %5'lik bir hata payı gözlemlenebilir. Bununla birlikte yapıyı inşa edenlerin karanlık çağda yaşadıkları göz önüne alındığında bu oldukça önemsiz sayılabilir. Bu durumda karşımıza yeni bir soru çıkıyor. Eski insanlar gezegenin boyutları hakkında nasıl bu kadar bilgi sahibiydiler? Her ne kadar esrarengiz olsa da insanların eski çağlarda ekinokslara büyük önem verdiği bilinen bir gerçektir. Ekinoks, gece ve gündüzün eşit uzunlukta olmasıdır. Bir ekinoksta gece ve gündüzün uzunluğu 43.200 saniyedir. Ancak çoğu şüpheci ekinoksla dünyanın boyutu arasındaki ilişkiyi yalnızca bir tesadüf olarak görmektedir. Öte yandan mühendis Glenn Dash'e göre Mısırlılar piramitleri hizalamak için kutup yıldızını kullanamazlardı. Yapılarda mükemmel bir uyum elde etmek için sonbahar ekinoksunu kullanmış olmaları gerektiğine inanıyordu. Daha önceleri olası bir hizalama yöntemi olarak ekinoks ölçümlerinin kullanımı göz ardı edilmişti. Bunun nedeni hizalama hesaplamalarının daha fazla doğruluk gerektirdiğinin düşünülmesiydi. Dash bir deney yapmaya karar verdi ve bir takım diğer yöntemlerin yanı sıra sonbahar ekinoksunun kullanılmış olabileceğini buldu. İyi de tüm bunlar ne anlama geliyordu? Piramitler nasıl birer enerji kaynağı olabiliyordu? Piramitler kireç taşı ve uzak mesafelerden taşınmış diğer malzemelerle inşa edilmiştir. Taşların her biri o kadar sıkı bir şekilde yerleştirilmiştir ki aralarında boşluk bulmak imkansızdır. Örneğin zirvedeki taşlar yaklaşık 800 kilometre uzaklıktaki bir taş ocağından kesilerek bölgeye sevk edilmiştir. Büyük Gize piramidinin dışı elektriği yalıtan malzemelerden, özellikle de magnezyum içermediği için beyaz tufa tipi kireç taşından yapılmıştır. İç kısım ve bölmelerin elektriği ileten malzemeden yapılmış olması, enerji salınımını piramidin içinde kontrol etmeyi mümkün kılmıştır. Ayrıca iç kısımlarda kullanılan bloklar az miktarda kristal ve metal içeren kireçtaşı bloklarının başka bir formundan yapılmıştır. Kristaller ve metaller maksimum güç aktarımına izin verir. Tesla Kulesi'nin de piramitlerle aynı prensipte çalıştığını belirtmekte fayda var. Şimdi biraz temel konulara gidelim. Kablosuz gücün çalışmasına izin veren birkaç öğe vardır. Bunlar güneş, kulenin veya piramidin altındaki su ve enerjinin yayılmasına izin vermek amacıyla kulenin konumlandırılacağı yüksekliktir. Piramitlerin tepesi harika bir elektrik iletkeni olan altından yapılmıştır ve ortasında bir enerji alıcı verici görevi gören granit vardır. Bunların bir araya gelmesiyle de kablosuz enerji ortaya çıkar. 2018 yılında yapılan bir araştırmayla bilim insanları piramidin enerjiye nasıl odaklanabileceğini bulmaya karar verdi. Ekip, piramidin belirli bir elektromanyetik dalgalara tepki verip veremeyeceğini belirlemek için farklı frekanslarda radyo dalgaları kullandı. Piramidin elektromanyetik enerjiyi iç odalarında ve tabanın altında yoğunlaştırdığını keşfettiler. Bilim insanlarına göre uzunlukları 200 ila 600 metre arasında değişen radyo dalgaları titreşime neden olabilir.
Dalgalar 200 metreye ne kadar yakınsa etki o kadar büyük olur. Tüm bunlar bizi enerjinin kaynağının ne olduğuna, dolayısıyla Tesla'ya geri götürüyor. Wardenclyffe Kulesi, negatif iyonları kulenin tepesine boşaltan bir akiferin üzerine inşa edildi. Kulenin suya doğru uzanan bakır ve demir çubukları vardı. Tesla, iyonosferden gelen enerjiyi çekerek diğer alıcıların okuyabilmesi için onu titreşim yoluyla dünyaya gönderecekti. Aynı şey Büyük Piramit için de geçerliydi. Piramit aynı zamanda eski bir yeraltı su kanalı olan bir akifer üzerine inşa edilmişti. Yakın zamanlarda orada bakır borular ve demir çubuklar keşfedildi. Nil Nehri, piramitlerin çok yakınından akarak altlarında bir elektrik akımı oluştururdu. Elektrik daha sonra piramitlerin içindeki granit taşlardan geçerek piramidin tepesine, altın kapak taşına doğru hareket ederdi. Bu, fizyoelektrik olarak adlandırılan şeydir. Fizyoelektrik, yürümek gibi basit eylemler dahil olmak üzere bir nehir veya yeraltı akiferlerinden geçen akım gibi doğal fiziksel hareketlerden elde edebileceğimiz elektrik enerjisidir. Su, tabandaki odalara akar ve sonra dışarı çıkarak piramitleri titreten bir basınç oluştururdu. Ardından titreşim belirli bir frekansla kralın odasına gelirdi. Yani kral odası dünyadaki enerjilerle titreşen ve daha sonra elektromanyetik enerjiye dönüşen cihazlardan oluşuyordu. Tesla'nın kablosuz güç dağıtım sistemi tıpkı piramit gibi dünyanın titreşimini kullandı. Ayrıca kulenin ürettiği enerji sınırsız ve temiz olacaktı. Ne yazık ki kule yıkıldı. Kulenin yanı sıra Büyük Piramidin de içeriden yıkıldığına dair kanıtlar bulundu. Güneyde hidroklorik asidin yanı sıra sülfürik asit izleri de bulunurken kuzeyde çinko klorür ve amonyum klorür keşfedildi. Bu kimyasallar karıştırılmasalar aynı ortamdayken hidrojen üretebilirler. Ancak amonyum klorürü sülfürik asitle birleştirirseniz bir patlama elde edersiniz. Piramidin yapısı göz önüne alındığında patlamanın kontrol edilebilir olduğu tahmin edildi. 2001 yılında tavanda yanık izlerine rastlandı. Ayrıca Kral Odası'nın güneydoğu tavanındaki granit kirişlerde de çatlaklar oluşmuştu. Mısır bilimciler çatlakların bir deprem sonucu meydana geldiğini söylediler. Ancak hasarın yalnızca piramitteki yüksek oranda sıkıştırılmış hidrojen akışının olduğu bölgelerde meydana geldiği fark edildi. Bunun dışında kral odasının duvarları da zeminden ayrılmış ve dışarı taşmış gibiydi. Basamaklarda, bölmede ve iç mekanın diğer kısımlarında da benzer hasarlar meydana gelmişti. Bunların hepsi bir patlamaya işaret ediyordu. Başlangıçta patlamaya bir depremin neden olduğu düşünüldü ancak mühendis Christopher Dunn bu düşünceyi reddetti ve piramitte yapıyı aktif bir elektrik santrali misali aşındıran bir felaketin meydana gelmiş olabileceğini öne sürdü.
Bununla birlikte eski Mısırlıların kayıt tutmada başarılı olduğu biliniyor ve piramidin inşası sırasında herhangi bir felakete dair bir kayıt bulunamadı. Dan, olayın binlerce yıl önce meydana geldiğini öne sürdü fakat bu teori henüz tam olarak netlik kazanmadı. Sonuç olarak Tesla haklıydı. Bu önemli antik yerler elektromanyetik enerjinin kanıtlarını ortaya koydu. O dönemlerde bile insanlar bizim ancak hayal edebileceğimiz teknolojileri yaratmak için iyonosferden gelen enerjiyi kullandılar. Temiz, yenilenebilir enerjinin insanlar için hayatı nasıl daha güvenli hale getireceğini bir düşünün.